Ameliyatın
Yok.
yaklaşık 2 aya yakın oldu.
Gayet güzel, gayet güzel iyileşmiş.
Babası dedesi. İnşallah seslerle tanışacak ilk defa.
Dedesi
İnşallah. Baba çalışıyor.
Çalışıyor. Köyde mi oturuyordunuz?
Köyde oturuyoruz.
Yani şimdi okula gidiyor değil mi? Nasıl gidiyor? Şeye sürekli maruz kalması gerekiyor. Sese maruz kalması lazım.
Doğru, çocuk çoktur. Çocuk köyde çok.
Aynen, onların arasında biraz alışması süre alıyor herhalde. O yüzden başta ağlar.
Biliriz.
Gönderdim. Çok az olduğu için çok fazla fark etmeyecek
Mahmut.
Yüksekten başlayabiliriz.
zaten.
O tepkisini alalım.
Mahmut.
Yüksek verelim.
Şu an komple cihazdan gönderiyorum.
Mahmut, duyuyor musun bizi? Mahmut.
O ilk tepkisini görelim sadece. Sadece görmek için.
Aa, aferin sana. <laughs> Güzel tepki verdi. Geliyor mu ses? Nasılmış?
Annesi siz de. Annesi.
Sağır dilsiz demek.
Şunu indir.
<laughs> Duymaya başladım.
Güzel. Mahmut.
Bu küçük yavrularımız dünya geldiği günden bu yana hiçbir sesi duyamıyorlardı. Sessiz bir dünyada büyüyorlardı. Hamdolsun bugün o sessizlikleri sona erdi. Koklear implant sayesinde hayatının en kritik döneminde yeniden seslerle tanıştılar. Annesinin sesini duymak, babasının ona seslenişini fark etmek, bunlar aslında bir çocuk için gelişimin temel taşları. Dil öğrenmesi, çevresini keşfetmesi, hayata katılması hep bu seslerle mümkün olacak. Çocuklarımızın ilk kez sese tepki verdiği an sadece ailesi için değil, bizler için de tarifsiz bir duyguydu. Çünkü bu ameliyat yalnızca tıbbi bir başarı değil, bir hayatın yönünü değiştiren, geleceğini aydınlatan bir dönüm noktasıdır. Bugün bu küçük yavrularımızın seslerle tanışmasına vesile olmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Mahmut Bey.
Mahmut. Mahmut.
Duyuyor musun bizi? Bir ay önce ameliyatını gerçekleştirdik ve bugün de dış ünitesini takarak ilk sese buluşturmuş olduk. Bu cihaz iki üniteden oluşuyor. Bir dış ünite ve bir de iç ünite. Biz ameliyat sırasında bu cihazın iç ünitesini, yani deri altında, cilt altında kalan ünitesini yerleştiriyoruz. Bu cihaz sayesinde iç kulağa giden sinir doğrudan elektrikle uyarılarak ses beyne ulaştırılmış oluyor. Çalışma prensibi olarak böyle. Ameliyat sırasında yerleştirdiğimiz iç üniteye bugün geri kalan dış ünitesini yerleştirerek ses dış üniteden iç üniteye aktarılmış oluyor. Tabii bu çocuklar daha önce hiç sesle tanışmadıkları için ilk sese tepkileri bazılarında korkma şeklinde oluyor. Bu çocuğumuzda güzel bir tepki aldık. Sesi ilk duyduğunda gayet gülümsedi, güldü.
Bizi de mutlu etti. Yavaş yavaş tabii rehabilitasyon sürecine girecek bu çocuklar. Sese alışmaları, konuşmaya başlamaları hemen olmayacak. Belirli bir dönemden, belirli bir programdan geçecekler. Bu konuda tabii aileye de iş düşüyor. Sonrasında takiplerinde tabii bize de iş düşüyor. Biz de takip edeceğiz. Bizim gibi onlar da gayet sesleri net duyabiliyorlar. Bu cihaz sayesinde bu şekilde hayatlarına devam edebiliyorlar. Şimdi belirli bir gelişimden sonra bu ameliyat aslında fayda vermiyor. Hastalar sesi duysa da gürültü olarak duydukları için anlayamıyorlar ve konuşamıyorlar. O yüzden mutlaka vakit geçirmeden muayenelerini ve tedavilerini yapmaları gerekmektedir. Hazır uyumuş.
Tamam. Çınar bak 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 bak. Çınar. Bak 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 bak.
Sesi alabiliyor musun?
En küçüğünde böyle oldu. Sonra zaten duyduk Diyarbakır'da hizmet veriliyor. Direkt bize Diyarbakır'a geldik. Allah razı olsun. Çok güzel yapmışlar ameliyatını. Yani üstünde de çok durdular. Hem doktorumuzdan hem hemşirelerimizden çok razıyız. Yani mutluyuz. Hiçbir sorun görmedik. Şu anda duyduğu için çok mutlu oluyorum. İlk duyduğu an, cihazı taktıklarında duyduğunda çok yani duygulandım. Gözyaşlarımı tutamadım. Yani iyi ki bu hizmet vardır. Allah onlardan bin kere razı olsun. Duyması benim için yani anlatılmaz bir şekildedir.
Çınar.
Sesi aldı. Ha.
Çınar.
Sesi aldı.
Ameliyatla bu çözüm olabilir dediler. Biz de onlara güvenerek getirdik. Ameliyat ettiler. Çok şükür şu an parasız. Yani devlet sağ olsun, millet bize yardımcı oldular. Para da almadılar kimse.